Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, benden çok istediğiniz, benim de aslında çok yapmak istediğim bir videoyu e, yapacağız artık sonunda. Geçenlerde şey demişsiniz bana böyle işte B T S'in kardeş grubu T X T çıkacak diye. İnşallah doğru, evet T X T çıkacak diye. Sonradan e, ben de dedim ki grup üyelerini tanıtıyorlar ya falan, hepsini bitirsinler böyle, ondan sonra hepsinin incelemesini yapıyorum. Yani bütün grup üyeleri artık bir tanıtım video paylaşsın bighit, ondan sonra izleyeyim dedim. Ee, sonra sağ olsun bir taneniz bana söyledi, abi dedi bitti hepsi. Bütün grup üyelerini şey yaptılar, videoyu izleyebilirsin. Şimdi o zaman baştan bütün grup üyelerinin tanıtımlarını izleyelim. Düşüncelerimizi söyleyelim. Yani aslında bir bakıma grup üyelerinin tanıtımlarını izleyeceğiz. Tepki çekeceğiz bunlara. <clears throat> Şu kulaklıkları değiştirmem lazım. T X T Introduction Film What do you do? What do you do? Ya da you. Yeonjun. Ee, çocuğun adı Yeonjun galiba. Şu kulaklık durursa evet. Başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip beni de Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. B T S'in bu kardeş grubu T X T. Geçen Jin de T X T'yi çok sevin falan demişti. Onu biliyorum, Instagram'da gördüm. Allah'ım şu kulaklık durursa kafamda. <laughs> Yusuf. Bu durmuyor ya. Ben nasıl durduracağım bunu? Yusuf yardım et. Hı. üç, iki, bir gönder. Big Hit'in her zamanki girişi. Big Hit Entertainment. Hiç değişmiyor, hiç yenilenmiyor. Hep aynı. <laughs> Benim şey gibi oldu biraz, bu intro gibi oluyor. Bayağı renkli bir ortam var. Kıyafetleri nasıldı çocuğun? Göremedim. <laughs> Bir herhalde bir oyun alanı falan burası. Anam çocuk nasıl yiyor, nasıl yiyor? Bence bu çocuk Jin'in kardeşi gibi bir şey. Ee, ben bu çocukta böyle boğazlı, yani boğazlı derken yemeği seven bir tip sezdim. Eğlenceliye de benziyor şimdilik. Ee, çocuğun tipi iyiydi. Yani sadece onu söyleyebilirim. Sesini duymuyoruz. Demek ki şarkı söylemiyorlar videolarda. Yani en azından bu çocuk şu anlık söylemiyor şarkı. Sadece işte tipini falan eğlenceli bir şeyler paylaşıyorlar. İnsanlar ısınsın çocuğa diye. Neyse bir kulaklıkla dinleyeyim. Yeonjun ismi değil mi çocuğun? Yanlış söylüyorsam da artık şey yapmayın arkadaşlar. Yanlış söyleyebilirim isimlerini. Hadi şarkı söyle, eline mikrofon almışsın.
Çocuğu birine benzeteyim, birine benzetiyorum diyorum, benzemiyor. Şey... Hayır ama N C T'den Mark'a benziyor sanki biraz. Ama yok, benzemiyormuş. <laughs> Oyuncak. Bu böyle bitti. Artık öbürkü üyenin tanıtımına geçelim. Ee, yine bu bighit'in normal başlama şeyi var. Onu ilerletelim azıcık. Şimdi bu çocuğun adı da Sobin'miş. Soobin. otuz iki şunu yazayım. Çocuğun adı Soobin. Bunların isimleri çok acayip geliyor bana. Okuyamıyorum çoğunun isimlerini. Demek Korece'de Soobin böyle yazılıyor. Neyse, artık bu yeni üyenin videosuna geçelim. Yani yaşlarını falan artık bilmiyorum. Tabii bunlar sadece burada şeyi belli, belli oluyor. Tipleri ve eğlenceli bir videoları çıkıyor. Yaşlarını falan da bana söylerseniz çok mutlu olurum. Biliyorsunuzdur artık çünkü bayağı T X T fan sayfaları açıldı daha çocuklar <laughs> şarkı çıkarmadan. Onu da görürüz hep birlikte, söylerseniz öğreniriz yaşlarını. Bunda müzik, bunda şarkı söyleyecek acaba? Dın dın dın. Bu okulda. Ben bu çocukta rapçi tipi sezdim ama hadi bakalım hayırlısı. Ya da vokal de olabilir. Kinder Pingui mi? Ne, ne o süt? Çikolatalı süt içiyor orada. Kinder Pingui demem. <laughs> Okulda çekmişler herhalde bu çocuğun videosunu. Yani bir şey mi anlatmaya çalışıyorlar acaba? Belki de şey de olabilir. Bunların ilerideki kliplerinden birer birer parçalar da olabilir tabii bu. Emin değilim. Sadece benim teorim. Öyle söyleyeyim size. Okulda çekmişler. Süt içiyor, bisiklete biniyor. Normal işte biz herkesin yaptığı şeyler. Gerçi ben bisiklete binmezdim okulda ama olsun. Devam. Aha, o yeşil tahta. Ömrümüz geçti orada. Bir çantasını aldı, çocuk kovuldu galiba. <laughs> Bu da bitti. Bu sondaki dı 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 dı. Ne anlatmaya çalışıyorlar acaba? Bilmiyorum. Bir sonraki üyemizin adı Huening Huenijkai. Ben bu çocuğa sadece Kai desem olur mu? Çünkü Huning, Huning nasıl okunuyorsa artık okumasını yapamayacağım. Siz de benimle bayağı dalga geçeceksiniz gibi bir his seziyorum içimden. Kai'ya geçelim o zaman. Kai'ın tanıtım filmi gelsin. Bu yemeklerle tam işte tamam. Bu, ben bu çocuğu çok sevdim, yiyor.
Bu çocuk bence kesinlikle ana dansçı. Tipi öyle. Sarı sarı çok güzel bak kıyafetleri. Bunu ben bayağı sevdim. Niye sallanıyorsun Kai? Aa, Yusuf, köpek Yusuf'a benziyor. <laughs> Sarısı gibi. Ben sweatshirt'ünü beğendim. Kıyafetleri ben şu an başım döndü biraz bu çekim açılarından dolayı. Eğlenceliler ya, eğlenceliler. Ben bu grubu da sevebileceğimi düşünüyorum. Daha tabii şarkıları çıkmadı. Orasına bir şey diyemem. Şarkıları güzel olur mu bilmem. Hmm. Ha, bu da bitti. Sanki kendimi Doktorlar dizisinde gibi hissediyorum. Bu dı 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 olunca. Bir sonraki arkadaşımıza geçelim. En son hangisindeydim ya ben? Bunu mu yaptım? Hayır. Bunu yaptık. Ee, durun bakalım. Yanlış yere girdim. <laughs> Bu arkadaşımızın adı da Taehyun'muş. İsimleri falan yazmıyor. Ama şeyleri, yaşları falan yazmıyor. Sadece işte Taehyun yazıyor. Tanıtım filmi. O zaman Taehyun'un tanıtım filmine geçelim arkadaşlar. Videoların sonunda artık düşüncemi söyleyeceğim. O zaman Taehyun'un tanıtım filmi gelsin. Bunun müziği dın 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 dın. Bu da otobüste geçiyor. Maşallah her yerde çekmişler. Kabını beğendim, telefonun kabını. Güzel. Acaba bunları nerede çektiler? Kore'de mi çektiler bu tanıtım filmlerini? Bu arkadaşımızda şey sezdim böyle. Vokal ama. Şey vokal. Yardımcı vokal. Ne deniyor onlara? O vak, o vak, vokal. <laughs> Vokal. Öyle bir vokal havası sezdim ben bu çocukta. Yani ana vokal değil ama e, hem dansçı hem vokal tipi sezdim. Bilmiyorum. Niye bilmiyorum. Niye? <laughs> Konuşamıyorum hiç.
Şimdi de sırada Bom Bom Q Bom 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 Q Beomgyu Beomgyu böyle Beomgyu diye mi okunuyor? Neyse, okumalarını boş verin arkadaşlar. Önemli olan çocuğun çocukla ilgili düşüncelerimiz. Sonuçta yani adını okuyamasak da olur. İleride öğreniriz. Kendileri söylerler. Adlarını düzgün şekilde öğreniriz. O zaman başla. Bu müzik her yer dın tı tın tı tı dın tı tın. Müzik güzel biliyor musunuz? Gerçekten. Bunda da çanta var. Okula mı gidiyor acaba? Ayakkabıları güzel. Hmm, metroya biniyor. Bütün Korelilerin yüzleri pürüzsüz. Bir tane de böyle sakallı idol çıksa şaşırırım değil mi? <laughs> Var mı acaba öyle sakallı idol? Bilmiyorum. Bu da metroda kendi kendine eğleniyor işte. Ne yapsın garibim. Bong Beomgyu. Kesin isimlerini yanlış söylüyorum. <laughs> Hmm. Bitti. Yani T X T grubunu şu anlık böyle hepsini inceledik. Kıyafetleri güzel olanları söylemiştim. Tipleri iyi olanları veya az çok e, hangi pozisyonda yer alabileceklerini söyledim zaten video esnasında. E, o dediğim sarılı sweatshirt bir de şey giyen çocuk, palto giyen çocuk. Bence rapçi. Yani benim beğendiğim. Şimdi beş kişiler, beş tane video izledik zaten. beş kişiler tabii artık bilmiyorum bu bir tane daha çıkarır mı bighit. Sonra belki bir değişiklik yapar mı yapmaz mı orasını bilmiyorum. Şu ana kadar beş kişi izledik. Ee, güzeldi, iyiydi ama hani böyle şimdi T X T çıktı ya, B T S'te bir böyle kıyaslamalar falan olmaya başladı. B T S mi T X T mi diye soracak olursanız daha şu an kesin bir şey söyleyemem. Çünkü şarkılarını bilmiyoruz, yeteneklerini bilmiyoruz. Sadece çocukların bir tane videoda görmüş olduk. Yani mesela atıyorum işte hiç şarkı söylemeden veya rap yapmadan veya dans etmeden sadece bir tane videoda sağa sola gittiler. Ondan sonra güzel yerlerde video çekildiler. Ee, bilemiyorum yani şu an bir şey söylemek için çok erken. Hayran mı oldum? Tabii ki de hayır. Yani küçücük bir şeyle ben böyle hayran olabileceğimi düşünmüyorum.
Tiplerine gelecek olursak tiplerini siz beğenmiş olabilirsiniz ama yani yine B T S'le bir karşılaştırma yapacağım. Çok mu mükemmel tipleri var? Hayır, normal bana böyle Kore çocuk tipi vardı. Yaşları kaç bilmiyorum. Yaşları bence ama küçük. Yani on dokuzlardan on dokuz sıraları olduğunu düşünüyorum ben yaşlarının. Tabi bilenler bana aşağı yazabilir. Bir de şöyle bir şey var. Biri bana geçen sormuştu. Abi B T S, e, T X T falan. Hani B T S'in üyeleri zaten demiş. T X T bizim kardeş grubumuz. Onu sevin. Kardeş grubumuz. Onu sevin, onlara destek olun demiş. Ama bazı kişiler de direkt <laughs> T X T çıktığında B T S fan sayfalarını T X T fan sayfasına çevirmiş. Bu konu hakkında düşüncelerimi sordu. Şimdi yani bilemiyorum. Bir insana tabii siz nasıl hayran oluyorsunuz, neyine bakıp hayran oluyorsunuz veya tipine bakıp da hemen hayran oluyor musunuz bilmiyorum ama benim hayran olabileceğim insanlar yetenekli olması lazım. Ben öyle e, düşünüyorum. Yani daha çocukların yeteneklerini görmeden de hayran olmak, hemen fan sayfası açmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Tabii bu sizin düşünceniz, açabilirsiniz. Ama yani şu anlık dediğim gibi B T S'le karşılaştırmak veya işte o iyi, bu çok iyi, bunların çok güzel, işte bunlar çok gelecek vaat ediyor falan demek ne kadar doğru bilmiyorum. Belki çok yeteneksiz de olabilir. Yani çok başarılı olamayabilirler. Sırf bighit var diye arkasında veya sırf B T S var diye e, şişirmeye de gerek olmadığını düşünüyorum ben. Görüşlerim böyle. E, siz nasıl düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum gerçekten bu grup hakkında ne yapabilirler, nasıl bir şarkı çıkaracaklar, oynak mı olacak, üzüntülü mü olacak, ondan sonra büyük ihtimalle bayağı şey olacak ama bildiğim kadarıyla tarzları B T S'te farklı olacak demişti biri. Kim dedi bilmiyorum. Biri söylemişti bana. Belki farklı da olabilir. Görüşlerim böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip beni de Instagram ve Twitter hesabımdan, yani açıklamalar kısmında da var zaten bu hesaplarımın linkleri. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı, bu çocuklar hakkında da bilgilerinizi aşağıya yazarsanız da çok çok teşekkür ederim. Yani yaz yazacak olanlara şimdiden. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.